Evet arkadaşlar, yeni konumuzla beraberiz. Ses bilgisi, namı diğer ses olayları. Şimdi neler göreceğiz bu konu altında? Biliyorsunuz ki her şeyden önce, her konunun başında şöyle bir tablo olarak neyin nerede olduğunu görmek ya da e, neler olduğunu görmek her zaman iyidir. Her videoda da bunu yapıyorum. Şimdi ünlülerle ilgili ses olayları ve ünsüzlerle ilgili ses olayları olarak ikiye ayıracağız ses bilgisini. Ünlülerle ilgili ses olaylarımızda işte ünlü daralması, ünlü türemesi, ünlü düşmesi, ünlü aşınması, ünlü değişimi ki bunun diğer adı köklü ünlü değişimidir. Ee, ve ünlü uyumlarını göreceğiz. Daha sonra ünsüzlerle ilgili ses olaylarına geçeceğiz. Ünsüz benzeşmesi, diğer adı sertleşme, ünsüz yumuşaması, diğer adı ünsüz değişimi, ünsüz düşmesi, ünsüz türemesi, N B çatışması ya da N M değişimi, hatta bazı kaynaklar buna gerileyici benzeşme de der. Ve kaynaştırma harfini göreceğiz. Diyeceksiniz ki hocam kaynaştırma harfi ses bilgisi mi ki? Yani ses olayı mı? Arkadaşlar Ö S Y M kaynaştırma harfini ses olayı kabul ettiği soru sordu. Şöyle sordu. Dedi ki işte e, hangisinde dedi birden fazla ses olayı vardır dedi. E, ve o kelimede bir tane ses olayı gözüküyordu. Cevap o çıktı. Niye diye baktık. Meğerse kaynaştırma harfi de var orada. O yüzden kaynaştırma harfini de ses bilgisi olarak alacağız. Şimdi videonun det- yani e, konunun detayına girmeden küçük bir şeyi konuşmamız gerekiyor. Bakalım ünlü harfleri, ünsüz harfleri tanıyor muyuz? Böyle deyince ekran başına diyorsun ki iyi de hocam sen de yani temelden mi aldık bunu? Harfleri tabii ki tanıyoruz diyebilirsin. Lakin bilmemiz gereken bazı terimler var. Madem ki e, ünlü harfleri biliyorsun. Hatta belki şu an ekran başında da sayıyorsun. O zaman bana şuna cevap verebilmen lazım. Bana yuvarlak, e, geniş ve işte kalın bir harf söyle. Üçü bir arada olsun. Yuvarlak, geniş ve kalın. Ne oldu? Anladın. Demek istediğim bu. Yani terim olarak karşılıklarını bilmemiz lazım. Şimdi bizim sekiz tane ünlümüz var. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Burada sıkıntı yok. Bunu zaten ilkokul öğrencileri de biliyor. Lakin biz bunları kendi içlerinde e, gruplandırıyoruz. Mesela bunların içinde e, yuvarlak olanı var. Hemen yazayım şuraya. Yuvarlak olanı var. Düz olanı var. İşte e, geniş olanı var. Dar olanı var. Kalın olanı var. İnce olanı var. Bunlara göre şimdi sizle birlikte bunları kategorileştirelim. Niye bunu söylüyorum? Şu yüzden bazen şöyle sorular görebilirsiniz. Der ki tanım verir mesela. Der ki e, işte ikinci hecesinde dar ünlü bulunan kelimeler işte ünlüyle başlayan bire kaldığında o ikinci hecedeki dar ünlüler düşer. Hangisine buna uygun kullanım söz konusudur der. Afallayıp kalmayalım diye. Ya da mesela size gene tanım verir, der ki e, birinci hecede işte e, birinci hecesinde yuvarlak olan sözcüklerin ikinci hecesinde ya dar yuvarlak ya düz geniş harfler olmalı. Hangisinde bu kurala uygun bir durum söz konusudur tarzı sorduğu zaman apışıp kalmayalım.
Ee, küçük ünlü uyumunda, işte ünlü daralmasında, ne bileyim ünlü düşmesinde bu tanımlarla üzerimize gelebilirler. Biz her yerden hazırlıklı olalım. Çünkü Ö S Y M ya da e, yayınlar topyekün üzerimize gelecek. Biz de topyekün sapasağlam, dimdik hazır duralım. Şimdi ünlülerin bunlar. sekiz tane ünlüm var. Yuvarlaklık, düzlük. Arkadaşlar yuvarlaklık, düzlük harfi söylerken, ünlü sesi çıkarırken dudağınızın aldığı şekille alakalıdır. Dikkat edin şimdi bana. Siz de ekran başında deneyebilirsiniz. Bakın A, E, I, I derken dudağımın şekline bakın. O, Ö, U, Ü derken dudağımın şekline bakın. O zaman ben söylerken dudağım yuvarlak olan ünlülere yuvarlak ünlü diyeceğim. Yani O, Ö, U ve Ü. Söylerken düz olan, bakın A, E, I, I, düz olanlara ise düz ünlü diyeceğim. Yuvarlaklık, düzlük dudağın aldığı şekille alakalıdır. Genişlik, darlıksa sesi söylerken, yani ünlü harfi tonlarken, söylerken ağzınızın kapalılık açıklık durumuyla alakalıdır. Eğer ağzınız çok açıksa geniş, e, kapalıysa dar deriz buna. Hatta ben şöyle ifade ediyorum. Harfleri söylerken ağzın kapalı söyleyebildiklerin, dişlerini sıkarak söyleyebildiklerin dar, dişlerini sıkarak söyleyemediklerin geniş. Bakın bu çok daha kolay. Mesela bir A deyin, bir de I deyin, farkı anlayacaksınız. Bakın A, I. I derken dişlerimi sıkıyorum. Hatta şöyle örnek vereyim size. Bakın dar ünlüleri dişlerimi sıkarak söyleyeyim. I, I, U, Ü. Bakın çok net bir şekilde sesi alıyorsunuz. Ama A, E, O, Ö'yü söyleyin. O bak. A deyince I çıkıyor ağızdan. Ö, I. Bak söyleyemezsin. O zaman söylerken bakın A gibi, E gibi, O gibi, Ö gibi ağzınızı açtığınızın dişlerinizin birbirinden uzaklaştığı harflere biz geniş harfler diyoruz. I, I, U, Ü. Gerekirse dişlerimizi sıkarak bile söyleyebildiğimiz, çıkarabildiğimiz harflere ise dar ünlü diyoruz. Yani bunlar ağzın genişliğiyle, e, darlığıyla alakalıdır. Bir de kalın ince var. Bunu e, şöyle, bu da dilin aldığı şekilde alakalı ama bu çok ikna etmeyebilir sizi ki beni de etmiyor. Yani A ve E derken E'de diliniz daha önde olduğu için biraz daha şöyle bir pozisyonda oluyor. Ama A'da daha arkaya attığınız için dilinizin ucunu şöyle bir e, şekil oluyor. O yüzden buna kalın, buna ince deniyor. Ama bence şöyle kodlayın. Bakın. Kalın kelimesine bakın. Kalın kelimesinin içinde ne var? A var. Peki I noktalı mı? Değil. O zaman A ve noktasızlar kalın. Bakın incenin içinde ne var? E var. Peki İ'ye bakın, noktalı mı? Noktalı. O zaman E ve noktalılar da ince. Bu şekilde daha rahat olacaktır. Kalın A ve noktasızlar. Bakın A ve noktasızlar. İnce de E ve noktalılar. E ve noktalılar. Bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar bizim ünlü harflerimiz. Hemen kısaca ünsüzleri de konuşalım. Daha sonra tek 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 olayları konuşmaya geçeceğim. Hemen kısaca şurayı bir temizleyeyim. Fıstıkçı Şahap.
Çok duymuşsunuzdur bu kodlamayı ki bir zamanlar <clears throat> oldlar bilir diyeyim. E, C S bir altı Counter Strike denen bir oyun vardı. Orada da benim nickname'imdi. Onun haricinde oyunlarda da nickname olarak kullanırdım ben bunu. Fıstıkçı Şahap. Niye bunlar bizim için? Ha, bir de şunlar önemli bizim için. B, C, D, G ve yumuşak G. Bu sesler bizim için önemli. Bu ünsüzler bizim için önemli. Diğerleri çok lazım değil. Şimdi fıstıkçı Şahap dediğimiz bu ünsüzler özellikleri sert ünsüz olmaları arkadaşlar. Bunlar sert ünsüzlerimiz. Bunlar da yumuşak ünsüzlerimiz. Hatta fıstıkçı Şahab'ı da biz şöyle ayırıyoruz. Bir patlayıcı, bir de sızıcı ünsüzler olarak ikiye ayırıyoruz. Hatta bunlara süreksiz de diyebiliriz. Bunlara sürekli de diyebiliriz. Arkadaşlar, sert ünsüz ve yumuşak ünsüzün ayrımında bir sıkıntı yaşıyorsanız size çok kolay bir taktik öğreteceğim. Elinizi şöyle koyun. Tamam mı? Bakın. Bir P deyin, bir de B deyin. Hangisinde daha fazla nefes vuruyor elinize? Bakın bir C deyin, bir de Ç deyin. Hangisinde daha fazla nefes vurdu? Bir T deyin, bir D deyin. Hangisinde daha fazla nefes vurdu? T'de, Ç'de, P'de daha fazla vurdu değil mi? Onlara ünsüz, e, özür diliyorum. Onlara sert ünsüz deyin. Daha az nefes vuranlara ise yumuşak ünsüz deyin. Bakın bu hayat kurtarır. Niye? Birçok öğrenci P'nin yumuşak olduğunu, B'nin sert olduğunu düşündüğü için otomatik şu ikisini birbirine karıştırıyor. Bakın çok kritik. Eğer P'yi yumuşak sanan öğrenci ya da ne bileyim C'yi yumuşak sanan öğrenci, öğrenciyi buna ikna edemezsiniz. Çünkü adam B'nin sert olduğunu düşünüyor. E sen o zaman ona bunun yumuşam olduğunu nasıl ispat edebilirsin ki? Biz B'ye dönüştü, o yüzden yumuşamış diyoruz. Adam diyor ki hayır sert. Çünkü B sert onun nazarında. O yüzden ee, bu aklınızda bulunsun. En kötü bunu yapın. Nefes. Hangisinde daha fazla nefes vurduysa elinize o, e, o serttir. Patlayıcı sızıcı ne arkadaşlar? Şu. Bakın fıstıkçı Şahab'ın içinden P, T, T, K'nin bir özelliği var. Bakın P diyeceğim ama tutacağım kendimi bak. P. Bunu patlatmadıkça çıkmaz ağızdan. Bak P sesi patlamadıkça çıkmaz. Ve süreksizdir. Bak sesi sürdüremiyorum. Derim kalırım böyle. Derim kalırım. T diye patlatmadıkça çıkmaz ağızdan. Ama geriye kalanlar F, H, Ş ve S. Bakın bunlar sızıcıdır. Bunu patlatmana gerek yok. Bak, bak ağızdan sızıyor.
Ağızdan sızıyor. Şşş, ağızdan sızıyor. Ve bunları gördüğünüz gibi sürdürebiliyorum. O yüzden bunları da sürekli ya da sızıcı ünsüzler diyoruz. Bunlar bizim sert ünsüzlerimiz. Bunlar da yumuşak ünsüzlerimiz. Yumuşak ünsüzlerimiz zaten P'nin aynı Pokemon vardı eskiden bilirsiniz. Şekil değiştirmiş versiyonları. P yumuşuyor B oluyor. Ç yumuşuyor C oluyor. T yumuşuyor D oluyor. K de yumuşayınca G ve yumuşak G olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bu bir giriş oldu ses bilgisine. Şimdi tek tek bu başlıkları kısa kısa videolar halinde size anlatacağım. Ben tahtamı temizleyeceğim. Ondan sonra ikinci videoya geçeceğiz arkadaşlar.